Ya örgütü e, anlamayı bırak, biz e, o geceyi anlayabildik mi? E, yani o geceye e, siyaseten e, gerekli desteği verebildik mi? Yani o gece sokağa çıkanlara, şehit ailelerine, gazi olanlara, e, o gece e, hem fikri hem de e, bedenen e, sokaklara inenlere biz o desteği verebildik mi? Yani on beş Temmuz'u anlayamadığımız sürece e, örgütün yapısını anlamakta da zorlanırız. Çünkü şöyle süreçler yaşıyoruz. Hep beraber de bu süreci yaşayarak görüyoruz. E, örgüt bizim anlamadığımız yerleri bizim aleyhimize kullanıyor. Yani o boşluklar bırakılmaması gereken boşluklar. Belki hatırlayanlar bilirler. E, olaydan yaklaşık bir üç ay geçmişti yanlış hatırlamıyorsam. üç veya dört ay sonra. E, iki yüz sayfalık bir rapor hazırlandı. E, Almanya e, merkezli, e, içinde Hollanda'dan, Amerika'dan gelen e, FETÖ'cülerin bulunduğu bir karargahta bir rapor hazırlandı. Bu raporun en çarpıcı özelliklerinden bir tanesi, belki hatırlayanlarınız bilirler. E, o gece telsiz konuşmalarında uçaklar tarafından yapılan bombalamayı herkes oradaki bütün erken gördüğü için, hatta e, görüntülerde vurma anı varken hatırlayın, meclis binasının içeriden patlatıldığı iddiası üzerine yaklaşık iki yüz sayfalık bir rapor hazırlandı. Ve bu rapor ve bu rapor maalesef Türkiye'de bazı kişiler tarafından gerçek gibi servis edildi. Yani o gece geceyle ilgili bu raporun kaynaklarını sunanlar bugün hala aramızda geziyorlar. Birçoğu da gazeteci. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, en sarih olaylardan bir tanesi olan o gece vurulma anı, yani telsiz konuşmalarında belki hepiniz dinlediniz bilmiyorum. Dinlemeyenler varsa bir kez daha dinlesinler. Çünkü yazdıklarında önüne geliyor. Ee, bununla ilgili e, emiri veriyor, açıyı söylüyor, nereden vurması gerektiğini söylüyor. Bunların her biri işte F on altı kayıtlarında, telsiz kayıtlarında, e, olaydan sonra bu olayı gerçekleştiren şahısların verdiği ifadelerde sarih olarak, yani herkes tarafından anlaşılabilir, tartışmasız bir konu hakkında iki yüz sayfalık rapor hazırlandı. Ve buna, buna e, inanmaya hazır bir kesim servis etti ve bunu biz aylarca tartıştık Türkiye'de.
Şimdi bu kadar konuyu bize tartıştıran bir örgütle e, psikolojisini bilmeden, bu insanların tekniklerini bilmeden yalnızca kripto e, örgüt mensuplarını bulmakla örgütü çözemezsiniz. Bunun önce tekniklerini bilmeniz gerekiyor. Yani bu teknikleri bilmeden, sizin üzerinize uyguladıkları psikolojik harekatın nasıl yapıldığını bilmeden açıkçası bu örgütle uğraşamazsınız. Yani e, çünkü örgüt gücünü bizim zafiyetlerimizden alınıyor. Yoksa örgüt dediğiniz şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden daha büyük bir e, kimse olamaz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden daha büyük bir örgüt oluşamaz, olamaz. Ama bizim zafiyetlerimizi üzerinden kendisine güç devşiren e, örgüt veya örgütçükler ortada, ortaya çıkabilir. Bu nedenle örgütü tanımadan önce biz kendimizi tanıyalım. Örgütü bulmak, örgütü çözmek çok daha kolay. Çünkü şu anda örgütün bütün elemanların yol haritası, e, o en mahrem denen yapılar dahil olmak üzere itirafçı e, sistematiği içerisinde devletin istihbarat teknikleri vasıtasıyla o bütün harita çıkartılmış durumda zaten. Yani devletin şu anda bilmediği çok az şey var. E, belli bir e, mantıkla, belli bir sırayla, belli bir e, ne diyeyim yapıyla ve teknikle mücadeleye devam ediliyor. Yani e, başka türlü de olması mümkün değil. Çünkü e, örgütün e, o iceberg dediğimiz e, tepe yönetimi zaten on beş Temmuz'dan önce, çok daha önce yurt dışına kaçmış e, kişilerdi. Yani o beyin takımı yurt dışında.
Evet.
Ya dünyanın her tarafında vardır. E, yani şöyle söyleyeyim, iki gün önce e, Japonya'da çok e, bilinen e, mum tarikatı e, mensubu olduğu iddia edilen başbakan biliyorsun bir kişi tarafından öldürüldü. Suikast girişimiyle öldürüldü.
Evet.
Dünyanın her yerinde bu veya buna benzer kendisine güç devşirmeye istekli gruplar vardır. Buna Amerika Birleşik Devletleri'ndeki evangelistleri de dahil edebilirsiniz. Buna e, Avrupa'daki bazı gruplara dahil edebilirsiniz. Kendisine güç devşir etmek, gevşirmek isteyen gruplar dünyanın her tarafında var. E, bu nedenle hani bu yalnızca bize mahsus bir şey gibi düşünmeyin. Bize mahsus bir olay gibi düşünmeyin. Aradaki tek fark şu. Bu örgütler başka kişiler tarafından yurt dışında kurulup Türkiye'de elemanlaştırılmış olduğu için Türkiye için ekstra potansiyel bir tehlike. Yani e, Yapısal anlamda Türkiye'nin lehine olacak hiçbir hamlenin içinde yer almıyorlar. Tamamen Türkiye'yi boşa düşürecek, Türkiye'yi zora sokacak gruplar tarafından yönetiliyorlar. Bu nedenle e, diğer e, gruplara göre çok daha potansiyel bir tehlikesi var Türkiye için. Yani diğer yerlerde de var bunlar. Ama e, bunların yapısal olarak e, teşkilat yapısı yurt dışında olduğu için Türkiye için çok daha potansiyel bir tehlike. Baş edebilirler mi Türkiye'yle? Dünyanın hiçbir yerinde e, devletten daha güçlü bir yapı olamaz. Devletten daha güçlü bir e, istihbarat birimi oluşamaz. Kendisine güç devşiriyormuş gibi gözükebilir. Ama bunu bir devletin içinde e, çalışmış, e, bu sistematiği bilen birisi olarak söyleyeyim. E, devlet fil gibidir. Bazen yavaş kalkar ama kalktığında önünde direnebilecek e, hiçbir e, canlı yoktur. Hatırlarsan e, bizi buradan izleyen arkadaşlar da hatırlarlar. Ben size e, ısrarla ne söylüyorum? Bu yaşayacağımız e, süreç istihbarat savaşlarının merkezi olacak diye boşu boşuna söylemiyorum, değil mi? İstihbarat merkezde olduğunda üç şeyi göreceksiniz. Deşifrasyon, bilgi kirliliği, üçüncüsü vekaleten kullanılan unsurlar. Bu üçünü biz görmeye devam edeceğiz. Hep görmeye devam edeceğiz. Yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde görmeye devam edeceğiz. Yani geçen gün nerede yaşandı ya? İlginç bir yerde yaşandı. Ee, bankamatikler çalışmadı. Birkaç gün önce e, bankalar e, para veremedi, insanlar e, sıkıntı yaşadılar. E, başka yerlerde bunlar test ediliyor şu anda. E, ve bu e, maalesef siber saldırıların, e, işte suikastlerin, bak suikastler de buna dahildir. Suikastler de buna dahil. Ama bir kez daha söylüyorum, zaten e, istihbarat savaşları yaşanmaya başladığında e, bu tür olaylar e, yaşanır. Yani hepimizin beklediği e, hamlelerdi ve ısrarla da isim olarak da yapısal olarak da nasıl olacağını söylüyorduk. E, bu böyle yani bundan sonra artarak da devam edecek, artarak devam ettiğini göreceğiz. O yüzden on beş Temmuz'u bugünkü dünyada yaşanan süreçten ayrı değerlendirmeyin arkadaşlar. Bakın bir kez daha söylüyorum. iki bin on altı darbe girişimini yalnızca e, FETÖ'cüler e, FETÖ'cüler darbe girişimi yaptı. Ama arkasında hizmet ettikleri grup Türkiye için planları çok daha acı ve acımasızdı. Hep söylüyorum. Yani e, on beş Temmuz darbe girişimi Türkiye'nin parçalanması için e, yapıldı.
Bakın bir, bir kez daha söyleyeyim mi? Türkiye'nin parçalanması için yapıldı. Tabii işgal ve parçalanması için yapıldı. Bunu e, maalesef Türkiye'de insanlara anlatmakta e, zorlanıyoruz. Çünkü ideolojik olarak bölünmüşlük bunu görmeyi engelliyor insanlarda. Yani bunu görmeyi engelliyor.
Evet.
Yani ben o yüzden ısrarla üstüne basa basa söylüyorum. on beş Temmuz bir darbe girişiminden öte işgal ve parçalanma süreciydi. Ve bu süreç e, Ukrayna Savaşı'nda daha fazlası deşifre oldu. Suriye'yi, Irak'ı, e, Ermenistan'ı, e, Gürcistan'ı, Ukrayna'yı, Yunanistan'ın son dönemde şu günlerde yaşadıkları süreçleri değerlendirirseniz on beş Temmuz'u FETÖ'cüler bir gün e, işte kafalarına göre estiler ve Türkiye'de darbe yapmaya çalıştılarla açıklayamazsınız. FETÖ'cüler bunun Türkiye'de kullanılan darbenin enstrümanıydı. Ama daha büyük bir plan vardı. O plan, planın parçası maalesef belki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eğer başarmış olsalardı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ortadan kaldırmaktı. Çünkü bugünkü işbirliklerine baktığında FETÖ'cülerin P K K'lılarla, FETÖ'cülerin işte sol örgütlerle, FETÖ'cülerin DAEŞ'le irtibatına ve iktisatına baktığınızda, çünkü beraber kaçıyorlar, beraber aynı evde saklanıyorlar, beraber eylem yapıyorlar. Bunların her birine baktığınızda bu planın e, herkes tarafından daha net anlaşılabileceğini düşünüyorum ama e, yazık ki bu ayrıntılar bile e, insanların gözünden kaçabiliyor.